Kıymetli izleyicilerimiz, Mehmet Maksutoğlu Hoca Efendi'nin Arapça Dilbilgisi kitabından bir Arapça Dilbilgisi dersine daha hoş geldiniz. Bugün konumuz gelecek zaman, el-müstakbel diye isimlendirilen ve fiili muzari şeklinde de isimlendirilen kalıbımızın çekimini bugün yapacağız. Öncelikle şu malumatlara bir göz atalım. Arapçada geniş zamanın başına bir sin veya sevfe getirilmekle gelecek zaman yapılmış olur. Örneğin yezhebu gider, geniş zaman ifade eder. Gider ya da gidiyor şeklinde şimdiki zamana da delalet edebilir. Ama başına bir sin, şu sin, fiil muzarinin başına şöyle bir sin geldiğinde seyezhebu şeklinde yakında gidecek manası ifade eder. Ya da sevfe yezhebu bu şekilde yakında gidecek manası ifade eder. Seyezhebu, sevfe yezhebu gidecek. Tezhebu gidersin, sen gidersin. Başına sin ya da sevfe gelince se tezhebu gideceksin şeklinde, se tezhebu gideceksin şeklinde ya da sevfe tezhebu şeklinde gelecek zaman ifade eder. S yakın, sevfe ise daha uzak gelecek için kullanılır. Bu da detaylı bir teknik bilgi. Kur'an-ı Kerim'de seyalemune, sevfe ya'lemune şeklinde kullanılır. S biraz daha yakın, sevfe biraz daha uzak gelecek zamanı ifade eder. Kıymetli izleyicilerimiz, kitabımız fiili muzari ile alakalı, fiili muzari ile ilgili çekim kısmını vermediğinden dolayı biz ekstradan fiili muzarinin çekimini vereceğiz. Daha önce de söylediğimiz gibi kitabımızda bir takım eksikler olabilir. Zamanında eğer gereken malumat verilmemişse biz onu ekstra bilgilerle desteklemeye çalışacağız demiştik. Bugün de öyle yapacağız. Çünkü her kitapta mutlaka Bir takım eksiklikler veya verilmesi gereken malumatlar bazen ileri geri şeklinde olabiliyor. Bunu da biz öğreticiler olarak zamanında tamamlamaya çalışacağız. Bugün fiil-i muzarinin çekimiyle alakalı size şu tabloyu vermek istiyoruz. Daha önceki dersimizde fiil-i mazinin çekimini yapmıştık. Şu kısımlarla alakalı bilgileri size vermiş idik. Müzekker gayip, müennes gayip, müzekker muhatap kısmı, bunların ne manaya geldiğini ifade etmiştik. Bir daha edelim. Müzekker gayip, yanımızda olmayan erkek kısmı. Şu kısım. Müennes gayip, yanımızda olmayan bayanlar kısmı. Müzekker muhatap, karşımızda olan bayanlar kısmı. Sen, siz kısmı. Müennes muhataba, bayanlar için, bayan muhataplar için kullanacağımız bayan muhatapları ifade edecek kısım sen, siz şeklinde. Bir de mütekellim, nefsi mütekellim diye de ifade edilir. Ben, biz kısmı şeklinde bunları göreceğiz. Daha önce de bu tabirleri gördüğümüz için biraz daha hızlı geçtim fiil-i muzari kısmında. Tekil, müfret Arapçası ifadesiyle müfret idi. Tekil. İkil, hatırlarsanız tesniye ve müsenna ikisini de kullanabiliyoruz. Müsenna, tesniye şeklinde ikil Arapçada isimlendirilir. Çoğul ise el cem'u, cemi. Cemi şeklinde isimlendiriliyor çoğul ifadesi. Şimdi çekimimizi yapalım. Mazi ile benzer bir çekim. Tablolarımız genelde bu şekilde olacak. Tekilden çoğula doğru. Önce müzekkerlerden başlayarak müennes gaibe, müzekker muhatap, müennes muhataba ve mütekellim şeklinde aşağıya doğru çekimimizi yapacağız. Ezberlerimizi yapacağız. Yansuru, bir erkek yardım ediyor. Ediyor. Fiil-i muzari olduğu için bir erkek yardım ediyor, edecek ya da eder şeklinde bunu tercüme edebiliriz. Yansurani, Bir iki erkek yardım ediyor. Yansurani. Yansurune erkekler, o erkekler yardım edecekler. Tensuru o kadın yardım ediyor. Tensurani o iki kadın yardım ediyor. Yansurne o kadınlar yardım ediyorlar. Kıymetli izleyicilerimiz, şurayı özellikle vurgulayalım. Müzekker gayip kısmının başı hepsi y'li. Yansuru, yansurani, yansurne. Bunlar önemli bilgiler. Buraya dikkat ediyoruz. Müennes gayipte ise, gaibede ise T, ikincisinde de T'li, üçüncüsünde y'li. Yansurne. Şimdi müzekker muhatap kısmına bakalım. Yani karşımızda olan erkekler kısmı. Tensuru sen yardım ediyorsun erkek için. Tensurani siz iki erkek yardım ediyorsunuz. Tensurune siz erkekler yardım ediyorsunuz. Müennes muhataba kısmı. Tensurine sen yardım ediyorsun kadın için. Tensurani siz iki kadın yardım ediyorsunuz. Tensurne siz kadınlar yardım ediyorsunuz. Burada fiil muzari müennes muhataba kısmı gördüğünüz gibi hep t'li. Bu kısımda da t'liydi. Dişi kısım. Müzekker muhatap kısmı. Müennes muhataba kısmı da komple t'liydi. Yensurne cemi müennes gaybe, tensurne cemi müennes muhataba kısmı. Nefsi mütekellime geçmeden önce şu üç kısma dikkat edelim. Tensurani, tensurani, tensurani şeklinde geliyor. Burada üçünün de aynı olduğunu görüyoruz. Müennes gayip, müzekker muhatap, müennes muhataba kısmı. Bunları cümle içindeki cümlenin gelişinden, diyaloğun gelişinden, gidişinden gayip müennes mi, müzekker muhatap mı, yoksa müennes muhataba mı? Bu kısımları o şekilde anlayabiliriz. Birbirinden ayırabiliriz. Şimdi nefs-i mütekellim kısmına geçelim. Ensuru ben yardım ediyorum. Nensuru biz yardım ediyoruz. Burayı doldurmak için yazılmış. Aslında ensuru ve nensuru bize yetecek. Ensuru ben yardım ediyorum. Nefs-i mütekellim vahde diye isimlendirilir bu kalıp. Nensuru biz yardım ediyoruz. Nefs-i mütekellim maal gayr diye isimlendirilir bu kısımda. Kıymetli izleyicilerimiz, bu Fiil-i muzari çekimini de ezberledikten sonra zamanları büyük ölçüde kavramış olacağız. Ve iki zaman kipimizi öğrenmiş olduk. Bir dahaki çekimlerimizde, ileriki çekim derslerimizde ismi fail, ismi mef'ul, cehdi mutlak, cehdi mustarak gibi emir kalıplarımız gibi fiillerimizin çekimlerini de hepsini tamamen öğrenmeye çalışacağız. Bu dersimiz burada bitiyor. Bir dahaki Arapça dersimizde buluşmak üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.